Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar dileyelim. Evet, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. ECMF son güncelleme Avrupa ve Türkiye genelinde inşallah arkadaşlar yağmur ve sıcaklık durumuna bakacağız. Evet, şöyle an itibariyle arkadaşlar görüyorsunuz. Avrupa genelinde önemli bir yağış beklenmezken bugün arkadaşlar şöyle Balkanların batı kesimlerinde bir yağış aralıklarla görülmüştü. Gök gürültülü şekilde bölgesel olarak arkadaşlar. Şöyle Avrupa'dan gelen sistemlere bakalım. Ardından inşallah arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde Türkiye'ye bakacağız. Evet, Avrupa'nın kuzeyinden arkadaşlar Rusya çevresinden ilerleyen sistemler var. Bir yandan Avrupa'nın batısından kuzeyine doğru ilerleyen arkadaşlar sistemler görünüyor. Evet, özel arkadaşlar şöyle ayın kaçı bakalım. Evet, şöyle ayın 23'ü 24'ü gibi arkadaşlar kuzeyden bir serin hava dalgası görünmeye başladı. Bir sistem görünmeye başladı. Bakalım bu değişecek mi arkadaşlar? Şöyle görüyorsunuz. İlk önce bir Avrupa üzerinden arkadaşlar Avrupa etkileyen sıcak hava inşallah bizi de etkileme ihtimali bulunuyor. Ardından ise arkadaşlar bir serin hava, bir anda beliren bir serin hava göründü şu anda. Serin ve yağışlı hava. Şu anda ayın 23'ü 24'ü gibi arkadaşlar. Bir anda inşallah belirmeye başladı. Bunu da bakalım gelişecek mi arkadaşlar bu serin hava bir yağışlı hava dalgasına benziyor. Evet, bunu da inşallah ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar aktarmaya devam edeceğiz. Evet, şöyle Türkiye'ye hemen kısaca bakalım arkadaşlar. İlk önce sıcaklık durumuna, ardından yağışa inşallah bakacağız. Evet, şu anda sıcaktı arkadaşlar. Bugün de pazar günü sıcaktı fakat yarından itibaren görüyorsunuz özellikle Marmara ve Karadeniz'de artık renklerin yeşile döndüğü görülüyor arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki bayağı bir kuzeyden bayağı bir serin bir hava arkadaşlar. Sıcak hava öncesi evvelallah bize doğru geliyor. Evet, şöyle Karadeniz üzerinden arkadaşlar yarın salı günü, çarşamba günü şöyle perşembeye kadar etkili olacak. Kuzeyde bir serin bir hava arkadaşlar bekleniyor. Ardından inşallah arkadaşlar sıcak hava öncesi de bayağı iyi gelecektir. Evet, ardından arkadaşlar yine Orta Karadeniz'de görüyorsunuz bir serin hava yine Perşembe Cuma'da devam edebilir. İç Anadolu doğusuna devam ettikten sonra arkadaşlar Cuma günü itibaren artık Karadeniz'de ısınmaya başlıyor gibi ama yine çok bir sıcak hava beklenmiyor arkadaşlar. Karadeniz, Orta ve Doğu Karadeniz'de çok fazla ısınması beklenmiyor şu anda.
Daha çok İç Anadolu'nun güneybatısı arkadaşlar, doğusu hariç. Ege, Marmara, Akdeniz, Güneydoğu zaten sıcak arkadaşlar. Ege ve Marmara daha çok etkileniyor şu anda. Ve İç Anadolu etkilenecek gibi ve Doğu Anadolu bir arkadaşlar. Doğu Anadolu bile çok etkilenebilir bu sıcak havadan. İnşallah ardından şöyle bakalım arkadaşlar 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, evet, 26'sı gibi arkadaşlar bir serin hava dalgası daha görünüyor. Evet, yani 20'sinden sonra 21'inden sonra arkadaşlar ısınma, ardından 26'sından itibaren bir serin dalga. İnşallah kuzeyden yeni bir serin ve yağışlı hava dalgası ihtimali bulunuyor arkadaşlar.
Kilit operasyonunda şehit oldu. Silah arkadaşları şehitlerin
Evet, şöyle yağış durumuna da hemen bakalım inşallah.
Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Kilit Operasyonu'nda
Evet, yarın için arkadaşlar Orta ve Doğu Karadeniz'de sağanak yağışları bölgesel olarak yer yer etkili olabilir. Şu anda çok kuvvetli beklenmiyor fakat biraz Ordu çevresinde arkadaşlar yarın akşama doğru biraz kuvvetli olabilir.
Çabuk Silah arkadaşları ise teröristlerin peşini bırakmadı. Kaçan teröristler Irak sıkıştırıldı. Çıkan çatışmalar
Evet, ardından Orta ve Doğu Karadeniz arkadaşlar devam etmesi bekleniyor. Ardından hava biraz açabilir.
yerde kalması oldu.
Ardından yine bulutlar ve aralıkla yağış arkadaşlar Doğu Karadeniz'de devam edebilir.
Şehadet haberi Sakarya'nın Karasu ilçesinde yaşayan ailesine
Evet, yurdun geri kalanında arkadaşlar oldukça güneşli ve sıcak bir hava özel etkili olabilir Perşembe gününden itibaren.
4 yaşına yakınları ve mahalle sakinleri eve giderek
Şöyle Marmara'da da arkadaşlar hafif yağışlar görülebilir. Serin havanın etkisiyle Batı Karadeniz'de de hafif yağışlar görülebilir. Ardından Perşembe günü arkadaşlar İnşallah ısınma başlıyor.
Çabuk memleketi Erzurum'a götürüldü. Şehidin cenazesi havaalanında yetkililer ve
Cuma, cumartesi arkadaşlar. Önümüzdeki pazar günü, pazartesi görüyorsunuz. Önümüzdeki salı gününe kadar arkadaşlar şu andaki görüntüye göre
Aşkının cenazesinin
önümüzdeki, yani bu salı değil, önümüzde bir dahaki salı çarşambaya kadar
ardından toprağa verileceği öğrenildi.
bir yağış beklenmezken arkadaşlar 25'i 26'sı gibi bir sistem inşallah görünüyor şu anda. Evet, detayları aktardık arkadaşlar. Yarın ve salı günü Orta ve Doğu Karadeniz'de yağış bekleniyor. Başka bunun dışında arkadaşlar önemli bir yağış beklenmiyor. Ve Perşembe günü itibaren arkadaşlar bir haftalığına bir sıcak hava dalgası da görünüyor. Onun öncesinde ise kuzeyde bir serinleme bekleniyor arkadaşlar önümüzdeki 3 gün. Evet, inşallah ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi haftalar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.
Düzenlediği başarılı operasyondan.